Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Berat gecemiz mübarek olsun. Hakkın lütfuna baha ile erilmez, bahane ile erilir. Hakkın lütfuna ermek için Rabbimiz o kadar kerem sahibi, o kadar ihsan sahibi ki bizlere mübarek geceler, mübarek insanlar gönderiyor. Mübarek insanların duasını al, iyilik yap, güzellik yap, ben de sana ikram edeyim buyuruyor. Böyle mübarek gecelerin kıymetini bil, değerini bil, ibadet et, beni hatırla, ben de seni affedeyim buyuruyor. Rabbimiz ihsan sahibi, merhamet sahibi, kerem, bütün bizlere güzellikleri veren de o, iyilikleri veren de o. Biz sadece Cenab-ı Hak onun ahlakıyla ahlaklanmayı nasibi müyesser eylesin. Onun tutun dediğiniz yolda bulunmamızı bizlere nasip eylesin. Çok mübarek bir gece. İşte Rabbimiz 3 aylarda böyle her 15 günde bir kıymetli geceler bizi ziyaret ediyor. Regaib Kandili, Miraç Kandili, şimdi Berat Gecesi. İnşallah 1000 aydan hayırlı Kadir Gecesi'ne erişelim. Berat Kandili, beri olmak, uzak olmak. Neden? Elemlerden, kederlerden, zorluklardan kurtulmak. Böyle bir gece ve biz de tarihin en zor günlerinden birini geçiriyoruz. Cenab-ı Hak inşallah bu gecenin hürmetine bizleri bu zorlukları aşanlardan eylesin. Bu elem ve keder dönemlerinde isyan etmeden, ondan gelene sabrederek, ondan gelene hamd ederek inşallah geçirmemizi nasip eylesin sevgili dostlar. Bu geceye Leyle-i Mübareke de denilir, bereketli bir gecedir. Cenab-ı Hak her türlü bereketlerine bizleri nail eylesin. Bu geceye Leyle-i Sak denilir, vesika gecesi, vesika verilir. Bize de cehennemden azad olanların vesikası inşallah bu gece verilmiş olsun. Bu gece rızıkların taksim edildiği bir gecedir. İnşallah rızıklarımız bol olsun, bol bol taksim edilsin. Cenab-ı Hak hayırlı uzun ömürler versin cümlemize. Bu zor günlere ulaşamayanlar, Ramazan-ı Şerif'e kavuşamayanlar oldu. Sevgili dostlar, onlara da rahmetler dileyelim. Bu gece çok ibadet edelim, taat edelim, dualar edelim. Birbirimizde gıyabımıza birbirimize çok dualar edelim. Gıyabında yapılan dualar kabul olur. Peygamber Efendimiz'i çok hatırlayalım.
Onun da böyle hatırlama babında çok sevdiğim naatlardan bir tane okumak istiyorum sizlere. Güzel bir naat-ı şerif. Dönerler şevkin ile Nuh felekler ya Resulallah. Salat eyler sana gökte melekler ya Resulallah. Felekler, yıldızlar senin şevkin ile dönerler dönerken ya Resulallah. Ve salat eyler sana gökte melekler ya Resulallah. Melekler sabaha kadar sana salat eylerler gece, gündüz, her zaman. Bizlerin nasıl olmamız lazım? İhtiyacı olan bizler ki melekler günahsızdır sevgili dostlar. Ya bizlerin nasıl olmamız, nasıl yalvarmamız lazım? Görenler Yusuf'un hüsnün bütün hep yedlerin kesti. Seni görse kesilir hep yürekler ya Resulallah. Yusuf'u uzaktan görenler ellerini kesmediler mi? Ya seni görselerdi yürekler kesilirdi ya Resulallah. Seni görmeye hiç kimse takat getiremezdi. Lisanı hal ile onlar sana daim salat eyler. Yüzerken kadir kar deryada semekler ya Resulallah. O deryada balıklar hep yüzerken onlar da sana salat okumaktan bir an geri durmazlar. Der-i devlet meabına kulun da intisap etse olur hasıl nice yüz bin dilekler ya Resulallah. Ya Resulallah, o senin kapına ulaşan, senin dergahına yüz süren, sana yalvaranlar hürmetine Cenab-ı Hak bütün dilekleri kabul eder. Bizi de o dilekleri kabul edilenlerden eylesin Resulünün hürmetine. Şefi olmaz isen ruzu cezada bu garip dostlara sırat üzere geçemez ol emekler ya Resulallah. Sıratta emekleyenler vardır, sıratta yıkılanlar vardır, sıratta yüzü koyun kalanlar vardır ve sıratı rüzgar gibi geçenler vardır. O Resulullah Efendimizin şefaati olmazsa biz orada hep emekler dururuz, geçemeyiz. Onun hürmetine ya Rabbi bizleri de sıratı rüzgar gibi geçenlerden eyle. Naat-ı şerifler yazıyorlardı. Vallahi okumak ne kadar güzel. O naat-ı şerifleri anlamak lazım, okumak lazım. Peygamber Efendimiz'i hatırlamaya, onu anmaya vesile olan işler, onu anmaya vesile olan geceler ve Allahümme erzukna kalben tegiyyen mineşşirki beriyyen la kafiran ve şakiyya.
Peygamber Efendimiz bu gecede bu duayı çok işlerdi sevgili, çok okurdu sevgili dostlar. Allahümme erzukna, bizi rızıklandır ya Rabbi, kalben tekiyen, bizi rızıklandır hem kalp hem beden hem ruh, her bakımdan maddi ve manevi bize rızıklar nasip eyle ya Rabbi. Allahümme erzukna kalben tekiyen mineşşirki beriyen, şirkten beri eyle Berat gecesi, şirkten uzak eyle, küfürden uzak eyle, günahtan uzak eyle. Mineşşirki beriyen la kafiren ve şakiyya, ve şaki olmaktan, küfre düşmekten, yolundan sapmaktan bizi uzak eyle. Bize Resulün yolunu nasip eyle. O yolda bulunmamızı bizlere nasip-i müyesser eyle. Onun yolunda olmak ne devlettir, ne saadettir, ne nimettir, ne büyük haslettir. Cenab-ı Hak onu anmamızı, onu hatırlamamızı daim nasip eylesin. Başka sevdaları kalbimizden çıkarsın. Başka sevdaları kalbimizde yer vermesin. Onu ve onun sevdiklerini kalbimizde eylesin. Bir kişi kimi çok severse ismini çok yad eder. Bir kişi kimi severse ismini çok yad eder. Yarını yad etmeyen battalı gam kasvet yıkar. Biz de Peygamber Efendimiz'i çok analım, çok salatü selam getirelim. Rabbimiz onun hürmetine bizi iki cihanda aziz eylesin sevgili dostlar diyorum. Muhabbetlerimi sunuyorum, dua ediyorum. Dualarınızı talibim muhabbetlerimle. Var olunuz.